Başbakan Tayyip Erdoğan İstanbul'daki hafta sonu programını seçim mesaisine ayırdı. Kurmaylarıyla birlikte yüze yakın ilçe belediye başkan adayını tek tek gözden geçiren Erdoğan listeye son halini verdi. İstanbul'a gelen Erdoğan cumartesi günü on bir saat mesaiye devam etti. Pazar günü de Erdoğan'ın başkanlığında Seçim İşleri Üst Kurulu toplantısına devam edildi. altı saat süren toplantının ardından on dokuz otuz sıralarında il başkanlığından ayrılırken atama bekleyen bir grup öğretmen adayı Erdoğan'a seslendi. Şubat ayında kırk bin öğretmen ataması yapılmasını isteyen gruba Başbakan Erdoğan ellerini açarak on bin, on bin dedi. Şubat'ta on bin atama yapılacağını belirten Başbakan, Haziran ayında yeni atamalar olacak dedi. Bu arada AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'ndaki toplantıya İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve eski Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım da katıldı. Toplantının Yıldırım'ın katıldığı ilk bölümünde İzmir'in ilçe belediye başkanı adayları belirlendi.
Hiç ellemeden, çıkartmadan. Abi bundan sonrası için lazım olacak ya.
Daha sonra da İstanbul'un adaylarına geçildi. Beylikdüzü, Eyüp, Beykoz ve Büyükçekmece olmak üzere dört ilçede yeniden anket yapılması kararlaştırıldı. Diğer ilçelerin adayları ise kesinleştirildi. AK Parti on yedi Aralık operasyonunda gözaltına alınan Mustafa Demir'le yeniden Fatih'te devam kararı aldı. Listenin sürpriz ismi AK Parti eski Genel Başkan Yardımcısı ve eski İstanbul Milletvekili Edibe Sözen oldu. Sözen, Maltepe Belediye Başkanlığı için aday gösterildi.
Amerika'yı arayıp da ayrıca e, Türkiye'nin dışında nereden olursa olsun.
İstanbul ilçeleri Anadolu yakası, Çekmeköy Ahmet Poyraz, Adalar Coşkun Özden, Kadıköy Hurşit Yıldırım, Pendik Kenan Şahin, Kartal Temurhan Yıldız, Maltepe Profesör Edibe Sözen, Üsküdar Hilmi Türkmen, Tuzla Şadi Yazıcı, Sultanbeyli Hüseyin Keskin, Ümraniye Hasan Can, Ataşehir Nimetullah Topu. Avrupa yakası, Başakşehir Mevlüt Uysal, Esenler Tevfik Göksu, Bağcılar Lokman Çağrıcı, Bahçeli Evler Osman Develioğlu, Avcılar Bayram Şenocak, Fatih Mustafa Demir, Arnavutköy Haşim Baltacı, Sultan Gazi Cahit Altunay, Beyoğlu Ahmet Misbah Demircan, Şişli Mukadder Başeğmez, Bayrampaşa Atilla Aydıner, Güngören Şakir Yücel Karaman, Kağıthane Fazlı Kılıç, Bakırköy Mehmet Emin Ertekin, Esenyurt Necmi Kadıoğlu, Çatalca Savaş Barutçu, Zeytinburnu Murat Aydın, Sarıyer Sedat Özsoy.
dokuz ilçe henüz netleşmedi. Beşiktaş, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Eyüp, Gazi Osman Paşa, Küçükçekmece, Silivri, Beykoz, Sancaktepe. Öte yandan Başbakan Erdoğan Ankara'ya gitmeden önce havalimanında kritik bir görüşme yaptı. Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ve Galatasaray eski yöneticisi Abdurrahim Albayrak'la bir süre sohbet eden Erdoğan konuşmasına yürüyerek devam etti.